Evet.
Hatta bundan birkaç ay önce bir Fransız gemisi yine bu coğrafyalarda gelip arama yapmak istemişti. Ondan önce İtalyan gemisi, hatırlarsanız İtalyan şirketleri gelip arama yapmak istemişti. Her defasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin donanması karşısına geçti ve bölgeden çıkarttı. Yani bugüne kadar bölgeye giren hiçbir devlete ait olan yerden taviz verilmedi. Neden? Bakın şuradaki alan Türk karasuları.
Evet.
Yani burada ha burası ha Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir yerindeki bir toprak parçası. İkisi arasında bir fark yok ve o yüzden de Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu alan içerisinde kesişen yerlerde eğer bir arama yapmaya veya oraya girmeye çalışan olursa donanmasıyla müdahale edip bölgeden çıkartıyor. Şimdi böyle bir konumda hatırlarsanız daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin şöyle bir açıklaması vardı. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Türkiye arasındaki, hatta Yunanistan'la Türkiye arasındaki çekişmeli ve çatışmalı alanlarda bir taraf olamayız. Biz farklı açıdan bakıyoruz demişti. Hatırlıyor musunuz? Bu anlaşma imzalandığında, savunma işbirliği anlaşması imzalandığında ABD'nin Dışişleri Bakanlığı ve savunma yetkililerinin açıklaması, sözcü açıklaması buydu. Biz bu konularda taraf değiliz. Normalde petrol şirketleri de bu coğrafyalarda herhangi bir yerde bir netlik kazanmamış alanlarda çoğunlukla girip herhangi bir sondaj faaliyetinde bulunmazlar.
Alanlarda. Peki burada ne oluyor?
Şimdi buradaki tamamen bir güç gösterisi.
Bir de Katar var işin içinde, yani işte biraz önce de tartıştığımız boyutuyla bu ne anlama geliyor diye bunu da yorumlamaya çalışıyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim. Bakın başından beri anlatmaya çalıştığımız mevzunun içerisinde şöyle. Katar'ın pozisyonuyla Fransa'nın pozisyonu, İtalya'nın pozisyonu arasında bence hiçbir fark yok. Sonuçta hepsi bir devlet. Hani şöyle bir şeyi karıştırıyoruz. Böyle bir önce dost oluyoruz. Yani canımız ciğerimiz diyoruz, sonra başka bir şey. Yok arkadaş, hepsi bir devlet. Kendi çıkarları, kendi görüşleri var. Mesele işbirliği yaptığınız alanlar. Şimdi ben şöyle söyleyeyim size. Rusya'yla biz her türlü konuda anlaşıyor muyuz?
İşte Suriye'de, İdlib'de sorun Libya'da.
Doğu Akdeniz konusundaki Libya konusunda ayrı taraflardayız. Azerbaycan konusunda ayrı taraflardayız. Suriye'de ayrı taraflardayız. Ama anlaştığımız ve beraber yürüttüğümüzde diyaloglar ve anlaşmalar var. Bu aynı şey ABD için de geçerli.
Yani isterseniz Almanya için de geçerli. Bizim en çok çekiştiğimiz ülkelerden bir tanesi Hollanda'dır. Hollanda Türkiye'deki en büyük yatırımcıdır.
Yani işbirliği alanları da olur, karşı karşıya geldiğiniz noktalar ve hatlar da olur.
Bakın şöyle söylüyorum. İşe dostluk ve düşmanlık kavramından bakarsanız memleketin kapılarını kilitlersiniz, hep beraber yaşarız. Ama işe kafa kafaya gelmeniz gereken yerlerde gelirsiniz, gelmemeniz gereken yerde girersiniz. Burası onlardan bir tanesi. Bu Katar şirketini konuşuyoruz. ABD şirketini niye konuşmuyoruz? Aynı mevzuda.
Tam onu soracaktım <laughs> aslında yani.
Yani bir tanesi ABD şirketi, bir tanesi de Katar şirketi.
Yani Katar'ı da hadi gel diye acaba sürükleyen ABD mi?
Bakın bir kez daha söylüyorum. Burada petrol araması başlamadığı müddetçe, bu petrol anlaşmasının içerisinde bu bölgeye gelinmediği müddetçe ve başka türlü faaliyetler icra edilmediği müddetçe, siz demin dediniz ya burada ne deneniyor diye.
Gelinirse ne olur?
Burada şu deneniyor, açık ve net söyleyelim. Türkiye'nin reaksiyonu ve bu reaksiyona göre alınabilecek olan politik mesajlar hazırlanıyor. Hatırlar mısınız? Güney Kıbrıs Rum yönetimi şöyle bir şey söylemişti. Hatta bunu Yunanistan da söyledi. Dedi ki bölgede bizim Türkiye ile isterseniz ekonomik, isterseniz askeri olarak çatışabilecek ve mücadele edecek bir gücümüz yok. Bizim bir grup oluşturmamız gerekiyor. Bir koalisyon oluşturmamız gerekiyor. Yani Türkiye'ye karşı bir blok oluşturmamız gerekiyor. Bunu bazılarıyla çıkar, bazılarıyla ittifak olarak yapacağız. Yani Türkiye ile kim çatışıyorsa onu almakla ilgili. Bu bloğu kimleri almışlardı? Yunanistan hatırlarsanız, Güney Kıbrıs'ta dahil olmak üzere. Yunanistan, Güney Kıbrıs, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır bu işin içindeydi. Suudi Arabistan'da vardı. Hatırlarsanız bunların Doğu Akdeniz'e ne alakası vardı? Yani Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'ın ne alakası vardı? İsrail de bu ittifakın içinde yer aldı ve ortada bir grup oluştu. Ama bunun askeri olarak Türkiye ile yapabileceği bir şey yok. Karşıtlık yok. Bunu yapacak bir güç yok. Çünkü böyle bir savaşı sürdürmeniz mümkün değil.
Peki.
O zaman nereye geliyorsunuz? İşi siyasal anlamda bloka edecek çatışmalara. Çünkü Güney Kıbrıs Rum yönetimi Avrupa Birliği ülkesi.
Evet.
Burada çıkacak olan çatışmalar ve burada yaşanacak olan gerilimler Türkiye-ABD ilişkilerini bir nebze daha farklı bir yere taşıyacak.
AB.
Amerika Birleşik Devletleri silah ambargosunu kaldırdı biliyorsunuz. Ve artık Güney Kıbrıs Rum yönetimi ABD'den gelişmiş silahlar alabiliyor ve bunları bölgeye getiriyor. Herkesin şeyi neydi? Dünyanın her tarafında konuşulanlardan bir tanesi neydi? İki bölgeli, iki taraflı olan yerlerde sorun çözülmeden bu tarafın bir parçası olmayacağız deyimi çok kullanılırdı. Bunun bir tek istisnası var dünyada. O da Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Kıbrıs'ın tamamıymış gibi paylaşımlar yapmasına izin verilmesi. Çünkü Bu alanın bir kısmı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olduğu, bu alanlarda nelerin yapılabileceği hiç değerlendirilmiyor. Türkiye aynı zamanda hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yapmış olduğu anlaşmalarla bu bölgelerde, yani kesişen bölgelerde de açıkçası hak iddia ediyor ve bu bölgelerdeki faaliyeti de engelliyor. Yani yalnızca Türkiye'nin çakıştığı 4, 5, 6, 7. bölgelerde ve 1. bölgenin bir kısmında bu tepkiyi vermiyor. Aynı zamanda bu bölgede de, çünkü burası da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Rum kesimi arasında çakışan bölge.
Evet.
Şu bölgede de arama yapılmasına izin vermiyor ve bununla ilgili Kuzey Kıbrıs'ta imzalanan anlaşmalarda buralar tahsisleri yapılmıştı. Hatırlayın, Barbaros gemisi bu bölgede sismik araştırmalar yapıp bölgede çalışmalarını sürdürmüştü. Karadeniz bölgesinde doğal gazın bulunmasıyla beraber bütün sondaj gemileri bölgeye gitti ve şu anda o sondaj faaliyetlerine katılıyorlar.
Bu da genel işte hep okuma yaptığımız genel Doğu Akdeniz haritası
İşte demin hani sorduğunuz sorunun bir parçası Suriye hariç Yunanistan'ın bir toplamaya çalıştığı bir grup var. İşte bunlar Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan içinde yer aldığı bir blok var. Buna ABD de zaman zaman destek veriyor. Sizin sorunuz şuydu: niye petrol şirketleri? Çünkü bir ülkeyi birkaç türlü olaydan o işin parçası yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi savunma işbirliği anlaşmalarıdır. İkincisi nedir? Ticari anlaşmalar. Sizin büyük bir petrol şirketinizi bu işin anlaşmasının bir parçası yaparsınız. Otomatikman devleti de o işin siyasal anlamda bir parçası haline getirirsiniz.
parçası haline.
Yaşanacak olan gerilimlerde o şirkete yapılacak olanları ülke kendisi üzerine alındığı için bir şekilde parçası olmaya çalışır. Ama bir kez daha söylüyorum. Büyük bir kurgu yapıyorlar. Bu kurgunun bir tarafı Yunanistan tarafından şekillendiriliyor, bir tarafı Güney Kıbrıs. Ama bunların tek başına kurguladıkları bir olay değil bu.